Survivor'da büyük kavga. Poyraz ve Batuhan birbirine girdi. Araya Adem girse bile ayırmakta çok güçlük çekti. Batuhan elindeki sopayla bakın ne yaptı. Acun Ilıcalı'yı bile sinirden deliye döndüren o olay ne? Bir diskalifiye gelecek mi? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da Poyraz ve Batuhan kavgası ta çok eskilere kadar dayanıyor. 2021 sezonunda da araları çok iyi değildi. 2024 sezonuna Batuhan sonradan dahil olduktan sonra ise Poyraz ve ekibi Batuhan'ı sürekli potaya sokmuştu. Ve Batuhan bu duruma bir intikam yemini etti. Ve intikamını bu sene ufak ufak çıkartıyor gibi gözüküyor. İkili arasındaki tartışma daha Poyraz adaya ilk geldiği günden beri ufak ufak alevlenmeye başlamıştı. Yeri geldi çok sert kavgalar, yeri geldi tatlı sert tartışmalar yaşandı. Fakat bugün iddia edilen olay ortalığı bayağı bir karıştırdı. Zaten ekranda gördüğünüz fotoğrafları hepiniz inceleyebilirsiniz. Batuhan, Poyraz'la bir tartışma yaşıyor ve elindeki sopayı Poyraz'a doğru fırlatıyor. Adem'in son anda araya girmesi belki büyük bir faciayı önledi. Fakat bu fotoğrafların doğruluğu ile ilgili net bir bilgi yok. Şu an bu fotoğraflar sosyal medyada dolaşıyor ve Batuhan Karacakaya diskalifiye oldu başlığı altında paylaşılıyor. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.